Ne oldu kuzum? Ha, ne oldu kuzum? Kar yağıyor değil mi dışarıda? Dışarısı soğuk değil mi kuzum? Ha. Benim kızlarım hep akıllı. Benim kızlarım hep akıllı değil mi? Hı? Ne yazıyormuş bak bakayım. Sen ev kedisi miydin kuzum benim? Hı? Hı? Attılar mı seni evden? Çok mu hasta oldun? Yapışmış kemikleri. Hı, ne kuzum? Ne kuzum benim? Gel kuzum, gel bakayım. Gel. Hasta mısın sen? Gel bakayım. Gel, gel kuzum. Gel. Ne oldu gözlerine senin? Gel bakayım. Oh, çok şükür iyisin. Gel. Gel hadi. Doyur karnını. Hadi kuzum. Akıllı kuzum benim. Gel kuzum. Ne diyorsun kuzum? Ne anlatmak istiyorsun kuzum? Ne diyorsun kuzum? Hı? Ne diyorsun kuzum? Oh, garibanım benim, fakirim benim. Gel kuzum, ben sana gene getireyim ya hadi. Hı, tamam tamam, seveceğim, seveceğim. Sevmez olur muyum seni? Benim akıllı oğlum benim. Hadi. Akıllı kuzum. Arabada ısın biraz. Ben seni gene bırakırım, tamam mı? Ben sana mama veririm. Ben sana su veririm. Birazcık burada sıcakta ısın arabada, tamam mı kuzum? Sonra gitmek istiyorsan gene seni bırakırım. Tamam mı? Akıllı kuzum benim. Maşallah. Hasta mı oldun sen? He? Hasta mı oldun sen kuzum? Korkma kuzum, korkma. Korkma. Kurban olurum seni yaradana. <laughs> Güzel kuzum benim ha. Öyle akıllı akıllı dinlen biraz. Isın biraz, tamam mı kuzum benim? Al iç hadi. Al. Hadi. Hadi kuzum. Aferin kuzuma benim, hadi. Hadi bir tane daha iç bakayım hadi. Senin için ya, biraz daha iç hadi. Hadi kızım. Hadi. Aferin kuzuma benim. Sevdin mi kefiri? He? Daha önce kefir içmiş miydin? Maşallah maşallah.
Titreme kuzum artık. Titreme geliyor böyle. Al bakalım antibiyotik mamana. Antibiyotikli maman da geldi. İnşallah yersin. Heh, ye kuzum. Hı, ne oldu? Beğenmedin mi antibiyotik olunca? Hı? Hadi. Aferin. Hadi, hadi kuzum. Hadi. Hadi kızım, ilaç yemelisin ama. İlaç kullanmalısın. Hı? Kavgayı ayırdık kuzum. <laughs> Karınlarını da doyurduk. Bak Şen kardeşler beni çağırıyor birisi. Geliyor mu sesi sana? Şen kardeşler yukarı çıkmış. Ne geziyorsunuz orada? Aşağı inmeniz lazım. Pişt, pişt. Bebeğim. He kuzum. Bak bakayım bana bir. Hı. He kuzum. Bak bakayım bana. Hı. Ne oldu kuzum? Hı. Hı. Ne istiyorsun kuzum? Ne istiyorsun kuzum? Ha, çişin mi geldi? Hı? Çişin mi geldi bakayım? Hı? Yatsana biraz. He, he kuzum. Ne oldu? Ne oldu bebeğim? Ne oldu bebeğim? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Hı? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Şuradaki kıza da verelim değil mi? Çöpe gelmiş yazık. Gel pis, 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 pis. Gel pis, pis, pis. Gel kuzum gel. Karda acıktın mı sen soğukta ha? Yemeğe mi geldin? Gel bakayım. Minnoşkem gel. Gel bakayım gel. Gel hadi gel. Gel. Gel güzel kızım benim gel bakayım. Gel minnoşkem benim gel. Gel bakayım gel. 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 Gel pis, pis, pis. Gel bakayım gel. Gel.
Ne istiyorsun kuzum? Ne istiyorsun kuzum? Söyle bakayım bana hadi. Hadi ne istiyorsun? Hı? Ne istiyorsun kuzum? Hı? Söyle. Heh. Oh oh, yala kendini ha. Heh, bırak mı kaşındı? Biraz daha iyi misin kuzum? Ha? Aşkım. Güzel kızım. Ha? İyi misin biraz daha? Ha? Nerelere geldik? Değil mi? Kara yakalandık. Yolumuz uzun. Hı. Gel Nesibem gel. Gel. Nesibem benim. Güzel kızım. <laughs> Nasıl çok kar yağdı değil mi Nesibem benim? <laughs> He? Hadi kızım. Evet kızım hadi doyur karnını. Hadi bak. Bak. Ne getirdim sana. Gördün mü? Kefir de getirdim. Et de getirdim. Hadi Nesibem. Geldik kızım. Geldik bak. <laughs> Güzel kuzum benim. He? Çilekli şurup mu verdiler sana? Hı? Benim kızlarım hep akıllı. Benim kızlarım hep akıllı değil mi? Hı? Ne yazıyormuş bak bakayım. Hadi kuzum Allah'a emanet ol. Bak kefir de koydum sana. Hadi. Hadi burada kalacağım. Tamam mı? İyileşene kadar. Hadi Allah'a emanet ol. Gitmem lazım.